Hoş geldiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda Fenerbahçe'yi yönetip sezonu simüle edeceğiz. Nasıl bir sezon geçirebilir tarzında. Ee, bir önceki videomuzda e, Beşiktaş'ta yapmıştık bunu. Avrupa'da e, çeyrek finale kadar yükselip Ajax'a elenmiştik. İşte ligde üçüncü bitirmiştik. Bakalım Fenerbahçe ile e, Avrupa'da ligde ne yap, neler yapacağız? Bakacağız. Ee, önceki videoda unuttuğum bazı şeyler vardı. Ee, bu videoda onu ona bakacağız. Ee, önceki videoda Beşiktaş'ın maalesef ki özür diliyorum. Ee, kadrosuna bakmayı unutmuşum. Ee, Fenerbahçe'de bu hatayı yapmayacağım. Şimdi e, geçelim kariyerimize. Ee, öncelikle Fenerbahçe kadrosuna bakalım. Takım kadrosuna. Bu değil. Takım yönetimine. Kadro böyle. Ee, Saint-Maximin, Tadic, Livakovic. Bir değişiklik yapmıyorum zaten. Beşiktaş'ta da bir değişiklik yapmamıştım. Kadro merkezine gidelim. Burada e, Beşiktaş'ta görmedim herhangi bir yükseliş gibi. Şu an yani bir böyle gözüküyor kadro merkezi. Şimdi Ocak yanlış. Ocak bire doğru yolculuğumuz başlasın. Ocak'ta görüşmek üzere. Ocak bire geldik. Bakalım Fenerbahçe ligde ne durumda? Ligde üçüncü. birinci Beşiktaş. Çok da kötü değiliz. Ee, iki puan gerideyiz şu anlık tabii ki. Ee, Türkiye Kupası'nda Fener şey Konya ile eşleşmişiz. Bir dakika, burada bakmak istiyorum.
Burada da Fenerbahçe birinci turda. Anlamadığım bir şekilde ikidir. Galatasaray ve Fenerbahçe'yi birinci turdan başlatıyor oyun. Bir sonraki Galatasaray onda da Beşiktaş'ı başlatırsa sıkıntı. Fenerbahçe bakalım. İlk yirmi dördü zorlayabilir. iki galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet almışız. Şimdi Şubat'a gidelim. Bakalım playoff maçlarını oynayabileceğiz mi? Ya da direkt sekize de çıkabiliriz. Tamam, puan durumuna bakmayı unut. Bakalım böyle bir fırsatımız var mı? Zor değil. dört puan fark var. Ee, pardon, imkansız değil. Zor ama imkansız değil. Belki Şubat biri geçtiğimizde direkt sekizlere de katılabiliriz. Evet, e, tepkimden gördüğünüz üzere ya saçma iki maç geçirdi Fenerbahçe. Hani Lyon neyse de e, Midtjylland'a bir bir beraber kalması çok kötü oldu. E, ikinci olmuş bu arada ama şu anlık pek bir önemi yok. Ajax'a karşı, pardon, hep bu alışkanlığı, Ajax'a karşı oynayacak playoff maçını bakalım. Geçelim playoff maçına. İlk maç Kadıköy'de. Bakalım. Şu an bir o neden İrfan Can Kahveci oynuyor? Hayır ya. Livakovic'i almışlar. Livakovic'i almışlar. Ona bakmadım ben. Satın alma şeyi var mıydı acaba? Kadro. Kadro e, transferlerden bakalım. Arayalım.
Livakovic. Hayır ya. Nasıl? Hayır. Nasıl olabilir bu? Livakovic Galatasaray'a gitmiş. Hayır ya. Livakovic'in serbest kalma bedeli mi vardı ki? Kadroya bakalım. Kadro merkezi. Finansal. Ya bu saatten sonra pek bir önemi yok artık. Çünkü transfer dönemi bitti. Mecbur Ajax'a karşı İrfan Can'la oynayacağız. Çok moralim bozuldu. İlk maçta yapıyoruz. bir bir berabere bitti. Tadic eski takımına gol attı. İkinci maça geldik. Bir tık bir sadece bir değişiklik yapmak istiyorum. Osayi Samuel'i Mert Müldür yerine yapmak istiyorum. Sol bek yok zaten. Tadic yerine de sakatmış. Dzeko yerine En-Nesyri'yi koymak istiyorum bu maçlık. Umarım turu geçeriz Ajax karşısında. Evet, Maxim atıyor. Szymański. Sergat penaltı kaçırmış Berghuis'la. Ajax. Son on altıya gidiyoruz. Maalesef son on altıdaki rakibimiz Tottenham. Yani bilmiyorum ne olacak bu Fenerbahçe'nin şanssızlığı. Livakovic gidiyor. En-Nesyri'yi oyuna alacağım.
En-Nesyri. Bir dakika. Simüle ediyoruz. Szymański'yi yedeklerden atmak lazım. Kostic'i oynatamıyoruz. Gerçi artık oynatabiliyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Hızlı simüle et. Bakalım. üç iki yenildik ama ilk golümüzde Maxim attı. Werner, Maddison ve Bissouma atmış Tottenham'ın gollerini. Dur bakalım. İkinci maça geçelim. İkinci maça geldik. İlk maç üç iki yenilmiştik. Çağlar yerine B K. B K da neyse. Mert Müldür oynasın bari. Dzeko yerine En-Nesyri oynasın. Bakalım. Zor ama imkansız değil. Hadi. Maalesef eleniyoruz Tottenham'a karşı. İkinci maçta iki iki berabere kalarak sezon sonuna doğru ilerliyoruz. <laughs> Maalesef, maalesef, maalesef kovuluyoruz Jose Mourinho'yla. Maalesef ki koru-, kovuluyoruz. Ya işte yani suçum nedir? Suçum nedir? Böyle bir şanssızlık yaşıyoruz. Gidiyoruz ayak ayak seliyoruz, arkasından Tottenham geliyor. Ya sonra Vla-, Livakovic'i serbest bırakma bedeli koyuyorlar. Gidiyor Galatasaray alıyor. Bakalım kaçıncı bitirmiş.
Bir puanla Fenerbahçe şampiyonluğu kaybediyor. Aslında kaybediyoruz da. E, kovdular bizi. O olsun <laughs> diyelim, ne diyelim. Yani kupada finale, finalde Beşiktaş'a iki sıfır yeniliyoruz. Yarı finalde hiç, hiç yani her neyse. Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid kazanıyor. Yine Milan. Önceki videoda da lig lideri. Alkışlıyoruz. Oyunda bile aynı Fenerbahçe. Oyunda bile aynı. Tebrik ediyorum Fenerbahçe'yi. Fenerbahçe'yi eleyen takım oyunda bile şampiyon oluyor. Tebrik ediyorum Fenerbahçe'yi. Alkışlıyorum buradan. Oyunda bile aynı Fenerbahçe. Tebrik ediyorum Fenerbahçe. Bu kadar gerçekçi bir oyun olamaz. F C yirmi beşi de ayrıca tebrik ediyorum. Bir de Tottenham Galatasaray'ı da elemiş. Üstün üstüne Galatasaray'ı da elemiş. İlk yirminci sırada tamamlamışız lig maratonunu. Playoff'ta pardon. Burada da gene Betis kazanmış. Playoff'ta Ajax'ı geçmiş Fenerbahçe ki bence, e, Avrupa Ligi'ndeki en güçlü üç dört takımdan biri isim olarak, en azından isim olarak, e, belki kalite olarak Fenerbahçe'nin yanında sayılmayabilir ama isim olarak Ajax'ı ilk dörtte sayabilirim yani. Onu geçmişiz. Sonra Tottenham'la geliyoruz. dört üç yeniliyoruz. Tottenham gidiyor Galatasaray'ı penaltılarla ele, zar zor eliyor. Yarı finalde Roma'yı eliyor ve finalde Bilbao'ya iki bir yeniyoruz. Yeniyor. Ee, Bilbao'ya karşı yenin Yenmiş miydi onu hatırlamadım. Her neyse. Ofise gelelim. Oyuncu istatistikleri. Ligde En-Nesyri gol kralı otuz beş golle. Ee, başka var mı Fenerbahçe'den? İrfan Can Kahveci on birinci sırada. Asistlerde Fred ikinci on. İrfan Can Kahveci dördüncü. Başka Szymański yedi. Yani niye alıyorsun yani? Muslera'yı gene oynatmışsın Galatasaray. Livakovic'i alıyorsun otuz maç. Yani ayıp yaptın ya. Beni kovdurdun ya. Bak yedi maç nasıl ya? Yarı yarı yok. Ta, doğru. Şurada sekiz maç desen yirmi dokuz maç, on dokuz maç bizde oynadı zaten. yedi maç gol yememiş. İrfan'a bakalım. İrfan da on dört maç yememiş İrfan Can. Peki. Peki. Avrupa Ligi'nde gol yenmeyen maç altı maç Muslera. Başka başka Livakovic iki maç yenme, yememiş. O da büyük ihtimalle bizdeyken, Fenerbahçe'deyken. Başka da yok. Asist krallığında Osimhen var. Fenerbahçe'den en yakın kim var? Kimse yok asiste. Gol krallığı bakalım. Kimse yok ilk onda. Osimhen on dördüncü. Fener'den Fener'den En-Nesyri var beş golle. Maalesef transferlerden bakabiliyoruz muyuz acaba Fenerbahçe? Fenerbahçe'ye yanlış oldu.
Böyle seksen bir olmuş Enes. İrfan Can yetmiş dokuz. Dzeko'yu falan göstermiyoruz. Maalesef bizi kovdular. Çok da kötü gitmemiştik. Şanssızlık yaşadık. Normal bir Fenerbahçe şanssızlığı yaşadık. Ajax'tan sonra hemen Tottenham geldi. Ee, benim hatam olabilir ama Livakovic'in de Galatasaray'ın ödeyebileceği kadar serbest pay olması da oyun için ilginç bir durum. Ee, sonra gitti Tottenham şampiyon oldu. Elendiğimiz takım şampiyon oldu. Bilmiyorum ben, yani Fenerbahçe'nin gerçekte yaşadığı şanssızlığı yaşadık oyunda. Gerçekçi bir oyun olduğunu anladık. Ee, bu kariyerden de bu kadar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, siz de tahmin yapabilirsiniz. Avrupa'da ne kadar ilerleyebilir Fenerbahçe? Ligi kaçıncı bitirebilir? Puan durumu. Ee, sizce böyle, e, bu yılda böyle bir şanssızlık yaşar mı? Elendiği takım şampiyon olması gibi. Ee, ben Lille'den açıkçası artık bir şeyler bekliyorum. Herhalde Şampiyonlar Ligi'ne alabilir gibi. Espri, e, espri bir yana. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.